Kristal markası altında hizmete sunduğumuz Herkül seramik kesme makinaları, yeni geliştirdiğimiz özellikler sayesinde profesyonel kullanıcılara farklı avantajlar sağlamaya devam ediyor. Kesme ve kırma işlemleri için zeminin müsait olmadığı durumlarda Herkül seramik kesme makinası katlanır ayakları sayesinde yerden yüksekte bir sehpa işlevi görmektedir. Ayaklara bağlanan hidrolik amortisörler vasıtasıyla açma ve kapama işlemi kolaylıkla yapılabilmektedir. Ayaklar kapatıldığında makinenin ana gövdesinin içinde kaldığından yer çalışmalarında da problem olmamaktadır. Katlanır ayaklı Herkül seramik kesme makinesi ilave bir masaya ihtiyaç duymadan kesme ve kırma işlemlerinizi kolayca yapmanızı sağlamaktadır. Makinenin başına ve sonuna monte edilmiş taşıma kolu ve tekerlekler rahatça taşınabilmesine olanak vermektedir. Hesaplı Türk kalitesini teknolojiyle buluşturan kristal seramik kesme makinalarını tüm işlerinizde güvenle kullanabilirsiniz.